Selam futbol aşığı taraftarlar ve de Galatasaraylılar. Her iki güzide takımımızın da peş peşe seçimleri var. Fener'inki daha önceydi. Galatasaray'dan sonraki haftaya 25-26 Haziran'a ertelendi. Bu süreçte 10-15 gün sizlerin ısrarlı istekleri üzerine içinizi sıkmadan bilinmesi gereken seçim yorumlarıma yavaş yavaş devam edeceğim. Sırada Galatasaray var. Galatasaray seçimlerini izah etmek, analiz etmek, öngörülerde bulunmak, ilk önce Galatasaray'ın örf ve adetini, ilkelerini ve camia içi değerlerini bilmek gerekir. Ki sağlıklı bir sonuca varılabilsin. Galatasaray'da en önemli şey sevgi, saygı ve dayanışmaydı. Ne yazık ki Galatasaray camiası bu değerlerini spor kulübündeki koltuk sevdası yüzünden kaybetti. Çünkü koltuk bedava reklam demekti. Onur demekti. Avantajlardan istifade etmek demekti. Çaldığı her kapının açılması demekti. Menfaat demekti. Galatasaray'a hizmet arzusu ise seçilene kadar üyelere sunulan sarı kırmızı çiçek demetiydi. Seçim öncesi bunların bilinmesinde fayda var. Ama işin bir de mali tarafı var. Mali portesi var. Seçime giren her başkan adayı kadrolarda en önemli işlerden biri de camiayı kucaklayacak beceriye ve maddi olanaklar yaratacak seviyeye sahip olabilmektir. Kim derse ki ben ve kadrom bu tanımlamalara uygundur, amenna. Susarım ve yorumu sizlere bırakırım. Galatasaray'da tuhaf şeyler oluyor. Yıllardır bilginin, tecrübenin, rahle-i tedristen geçmenin, hatta camiayı tanımanın gereği üzerinde fazlasıyla durulurken ne yazık ki son senelerde türedi isimler yönetimlerde sahne almaya başladı. Bağışlasınlar beni. Kulüp hafızası, yönetim becerisi, sportif bilgisi eksik olanlar, birbirlerine yakın çevrelerden olanlar, jenerasyonların el ele tutuşmasıyla bir araya gelip Galatasaray'ı yönetmeye talip oldular. Bunlar hep yetersiz birleşimlerdi. Köklü camia Galatasaray ciddi şekilde bölündü ve irtifa kaybetti bu davranışlar sonucunda. Bu seçimde ise Galatasaray iyiden iyiye dip yaptı. Cafcaflı laflara hiç gerek yok. Tabii ki her Galatasaraylı üye çok değerlidir. Tabii ki herkesin şartları uyuyorsa seçme seçilme hakkı vardır. Ama Galatasaray'ın da bir adabı vardır. Beni bağışlasınlar ama adaylar arasında uygunluk sınavını geçecek kadro hiç birinde yoktur. Mevcutlar bunlar deyip boyun eğmekte Galatasaray'ın kitabında yoktur. Anlatacağım bunların hepsini. Galatasaray'ı diğerlerinden ayıran da işte budur.
Işın Çelebi'nin de seçimlerden çekilme sebebi budur. Peki çok adaylı seçim fayda mı zarar mı? Bu kadar çok adaylı seçimde işi bilen, camiayı tanıyan, efsafı Galatasaray yönetimine uyan isim bulmak da pek o kadar kolay değildir. Düşünün, her listede 44 isim var. Çarpın 6 listeyle, bu isimleri bulmak da o kadar kolay değildir. Doldur boşaltla liste yapılmaz. Oy avcılığı ile kadro kurulmaz. Kurulursa hayra yorulmaz. Bu kadar çok adaylı seçimin akla getirdiği ilk şey fırsattan istifade, koltuk kapmak arzusudur. Böyle bir seçime demokratik işleyiş denmesi de camiaya uymayan şeytani bir kılıftır. Curcunayla demokrasi olmaz. Laik cumhuriyete, laik bir yaşama gönül vermiş Galatasaray böyle bir demokrasiyi kabullenemez. Galatasaray'da köklü bir yönetim anlayışı vardı bir zamanlar. Önceki yönetimlerde görev alacaksın ki işleyişi bileceksin ve deneyim kazanacaksın. Son yıllarda bu düşünce yok oldu. Hizipleşme, ibrasızlık, camia içinde dargınlık tavan yaptı. Galatasaray'da seçim öncesi kim kazanırsa kazansın, kazanan Galatasaray olsun denirdi. Seçim sonrası da kazananın eli sıkılır, hayırlı olsun, yanındayız, emrindeyiz denirdi. Şimdi seçim bittiği an seçilenin karşısında 5 kanattan muhalefet olacak. Siz bakmayın Işın Çelebi'nin çekildiğine. Onun listesinde de 44 kişi vardı. Bu kavga sürecek. Onlar da taş değil. Gelelim oy oranlarına. Listelerdeki her ismin ona oy verecek 5-6 kişisi olsa bir liste ortalama 250 oy alır. Her listeden bundan az oy çıkması da iki manada ayıp üretir. 1. Listedeki isimler bile seçileceğine inanmamaktadır. 2. Kendi rızaları hilafında listeye yazılmışlardır ki olayı sahiplenmemişlerdir. Bunlar çok önemli konulardır. Şimdi kıyaslamaya girelim bakalım. Önceki seçimlere katılım ortalama 5000 kişi. Bu seçimin havası kaçık, güvenden uzak, pandemik ortam ve yaz olması dolayısıyla katılım çok çok daha az olacaktır. Düşüncem 2500 kişi civarıdır. Ancak seçimi kazanmak isteyen tarafların, adayların bindirilmiş kıtalarını da düşünürsek 3000 kişi diyelim. Demek aday başına 500-600 oy manası taşıyor. Diyelim ki birkaçı daha fazla oy aldı. Böyle bir seçimde de ancak 1000'den fazla oy çıkması pek mümkün değildir. Seçim 1000 oy civarında biter. Bu sayıda o yönetimin rahat çalışmasını engeller.
Işın Çelebi'nin adaylıktan çekilmesinin sebeplerinden biri de budur. Çünkü siyasetin içinden gelmiş. Türk siyasetinde ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı yapmış. Ve de çok saygın bir kimliği olan Işın Çelebi az oyla seçilmenin bir işe yaramayacağını bildiği için geri adım atmıştır. Adaylar içinde Çelebi'nin ehliyeti, becerisi, daha önce yönetimde bulunmasına ve çok büyük işler yapmasına rağmen geri adım atması Galatasaray için üzülünmesi gereken bir durumdur. Peki diğer adaylar neden aynı düşünceyi paylaşmaz? O da Galatasaray için çok ciddi bir sorundur. Düşünün, daha seçim biter bitmez seçilen yönetimin karşısında kendisinin 3-5 katı muhalefet olacak. Daha da ileri gideyim. İlk Mali Genel Kurul'da en az 3000 kişi katılım gerçekleşecek. Yani seçilen yönetim azınlık yönetimi olarak hem çalışacak hem imtihan verecek. Başarması, hele bu ortamda bu yönetimin başarması imkansız gibidir. Hafızayı biraz deşelim. Koltuk kavgası yüzünden harcanan Dursun Özbek de buna örnektir. Kulübün maddi imkanları ve sıkışıklığının aşılması için cebinden dahi katkılarda bulunarak görev ifa eden Dursun Başkan zor şartları aşmak için erken seçim kararı alıp güven oylamasına gitmişken kifayetsiz muhterisler tarafından düşürülmüştür. Hiç kimse de Dursun Özbek çok hatalar yaptı, onun için tercih edilmedi sakın ve sakın demesin. Bu düşünce kabul görmez. Çünkü Dursun Başkan'dan önceki devirlerde de çok büyük yararlıklar gösteren Başkan Adnan Polat ve yönetimi 2011'de ibra edilmemiştir. Hani Dursun Başkan kötü yönetim tarzı gösterdiyse çok iyi yönetim tarzı gösteren Adnan Polat da ibra edilmemiştir. Arkasından bu husumetler devam etmiş, Mustafa Cengiz de ibra edilmemiş, Galatasaray mahkeme kapılarında sürünmüştür. Galatasaray'da bundan daha büyük bir ayıp yoktur ve de daha telafisi de yapılmamıştır. Bu söylediklerim Galatasaray camiasının koltuk peşinde koştuğunun, liyakate bakılmadan başkanlık için fırsat kollandığının en çarpıcı örnekleridir. Bugün yine böyle bir ortam vardır. Aday çokluğunu ve kulüp yönetimlerinde deneyim eksiği olanların fazlalığını anlatmak bu açıdan hiç de zor değildir. Amaç seçim kazanmaktır.
Listelerde çala kalem yapılmıştır. Bu şartlarda seçilecek bir yönetimden başarı beklemek hayal tacirliğidir. Galatasaray camia içinde kavgayı bitirmeden huzur bulamaz. Başarıyı yakalaması da mümkün değildir. Gelelim en büyük soruna ve ayıp yoluna. Terim'in de Galatasaray başkanlarının üzerine çıkıp seçimlerde bile etkin olması Galatasaray camiasının dokusunu kaybettiğinin en belirgin örneğidir. Terim'e prim veren adaylar da Galatasaray'ı asla temsil etmemelidir. Terim bir isimdir. Terim faydaları dokunmuş bir teknik direktördür. Ama Galatasaray camiası Terim'in arkasına saklanarak seçilme umudunu taşıyan başkanlarını alkışlıyorsa Galatasaray değerlerini tümüyle yitirmiş demektir. Çünkü Terim'in varlığı da meydanda, Galatasaray'ın asrı aşan ağırlığı da meydanda. Bu ikisini bir araya getirmek ve bir kişinin tahakkümüyle Galatasaray başkanlığına aday olabilmeyi içine sindirmek, aday olanın da Galatasaray'da üyesinin de içine sinmez. Galatasaray'da birlik beraberliğin olmadığı, sevgi ve saygının tükenmişliği Galatasaray'a çok pahalıya mal olmakta, kıymeti kendinden menkul kişilerin ucuz hayallerinin de yeşermesine sebep olmaktadır. Galatasaray'ın kalitesi ve kalibresi buna asla izin vermemelidir. Seçimle ilgili yaptığım pek çok görüşmede vardığım sonuç şudur. Herkes birbirini kötülüyor. Genel kurulda hiçbir başkan ve yönetimin ne yapacağını ve niye aday olduğunu bilmediği ve de kararsız kaldığı için sevimsiz bulduklarının üzerlerini çizmek için de hazırlanmakta. Görüyor musunuz? Ne gelen adayların, seçime iştirak eden adayların, Galatasaray'ı yönetmeye tabi olan, gönüllü olan adayların planı, programı belli. Ne genel kurul ne yapabileceğini bilebiliyor. Yazık. Allah selamet versin. Ama bu seçimi kazanan kim olursa olsun, hangi yönetim olursa olsun bu yıl çıkmadan olağanüstü seçime gider. Götüremez bu işi. Görev sürelerini doldurmaları mümkün değildir. Sonuç: Galatasaray raydan çıkmıştır. Kim ne derse desin, camiayı benim gibi iyi bilenler aynı fikirdedirler. Galatasaray bu kavga ortamından kurtulmadan asla ve asla rayına oturmaz. Seçim üzerine liste liste yorumlarıma devam edeceğim. Birbirimizi sevmemiz dileklerimle hoşça kalınız.